Patlama oldu. Çok kötü komiserim.
Geldim. Dur. Dur bekle. Tamam. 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 Bastırdım. Hey.
Geldim geldim tamam bekle.
Allah kahretsin.
Ambulans! Ambulans çağırdınız mı?
İyi misin? Tamam. Bana bak, bana bak, hiçbir şey yok tamam. Bekle geliyorlar tamam mı? Sen sakin ol, sakin ol.
Mustafa! Mustafa! Yardım edin! Yardım edin!
Adın ne senin? Buket. Buket. Buket tamam Buket. Ambulans geliyor tamam mı canım?
Mustafa! Mustafa kardeşim!
Arda!
Mustafa kalk!
Arda sakin.
Allah kahretsin! Allah kahretsin!
Arda sakin. Tamam.
Yüzü tanınmıyor. Ya bu daha yeni geldi bu çocuk ya. Delireceğim ya, delireceğim.
Arda!
Tamam.
Allah'ım delireceğim ya.
Biraz sakin ol.
Arda ne oldu?
Mustafa!
Ne oldu? Ne oldu?
Ambulansı çağırsın biri. Ambulansı.
Ambulans nerede kaldı? Hadi yardım edin ya.
Allah kahretsin.
Ambulans. Buraya gelin ya çabuk çabuk. Yaralı var çabuk.
Buraya ambulans çabuk.
Dayan kardeşim.
Hakan!
Çabuk Ambulans.
gelin.
Hadi ya.
Hadi.
Buket, Buket geldi ambulans tamam mı? Sık dişini hadi canım. Hadi geldi ambulans şimdi seni.
Tamam. İtfaiye nerede kaldı ya? İtfaiye nerede kaldı?
Hadi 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 çabuk.
Hadi çabuk çabuk.
Baba, baba eylem diyorlar. Bombalı araçla girmişler. Ya nasıl girdiler işimize kadar?
Ali! Ali! Pınar! Neredesiniz?
Buradalar mıydı baba?
Arabayı garaja getirmişlerdi. Gidip bakacaklar.
Ali abi mi?
Ali!
Ali abi!
Ali!
Ali abi!
Ali! Ali!
Ali!
Komiserim.
Ali abi!
Neredesiniz?
Ali neredesiniz?
Ali!
Buradayız baba.
Buradan geliyor ses. Buradan geliyor.
Pınar!
Abi!
Pınar!
Buradalar, Ali!
Ali komiserim.
Ali oğlum burada mısınız? Yavaş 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 dikkatli olun.
Abi tamam.
İyiler mi? İyiler mi?
Ali iyi misiniz oğlum? Pınar.
İyi mi?
Yavaş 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 geç şöyle.
Pınar iyi misin?
Pınar. Ah, Pınar kızım.
Geç geç yavaş yavaş yavaş.
Tamam tamam komiserim.
Pınar.
Kardeşim, kardeşim iyi misin?
Su getirin, su getirsin biri.
Ali! Ali!
Abi. Ali aslanım. Aslanım benim. Buradayız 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 oğlum. Buradayız.
İki tane daha ambulans çağırın. İki tane daha acil ambulans. Hadi.
Kalkabilecek misiniz ayağa? Ha?
Hemen buraya müdahale edin hemen hemen.
Bir araç patlamış. Takviye ambulans. Çok yaralı var. Takviye ambulans. Acil acil.
Pınar.
Hadi çıkıyoruz biz. Gel abi.
İyi değil mi? İyi, iyi.
İyi iyi, merak etme.
Binanın en altında bulunan otopark alanında patlatılan bomba ortalığı savaş alanına çevirdi. Güncel verilere göre 3 şehidimiz var. Biri ağır olmak üzere 4 polis memuru yaralı.
Arkadaşlar bırakın televizyonu. Hadi herkes işin başına. Hadi.
Ezgi haklı. Hadi arkadaşlar masanıza.
Görgü tanıklarına göre bombalı aracı kullanan
Sinem, kamera kayıtlarına hemen bakmamız lazım, tamam mı?
Bu Ankara'dan gelen üçüncü telefon. Geçmiş olsun diyorlar ve bize tam yetki veriyorlar.
Tam yetki derken?
İstediğimiz mekanı arayabiliriz. İstediğimiz şahsı gözaltına alabiliriz. Yani medarı bulmak için ne istersek hakime, savcıya takılmadan yapabiliriz.
Geç kaldılar usta. Medarı hafife almayacaklardı. Baştan yanlış yaptılar.
Ne buldun?
Bombayı patlatan teröristin kimliğini.
Harbi mi?
Nasıl buldun onu?
Müdürüm. Garaja girerken yüzü kayda girmiş. Oradan arattım. Adı Onur Yüce.
Dahası var. Cep telefonu enkazda bulundu. Son aramalarını kontrol ettik. Saldırıdan önceki gün 7 kez konuştuğu bir numara var. Kimin numarasıymış? Beykoz'da bir nalbur dükkanı.
Bombayı yapmak için o nalburdan malzeme almış olabilir.
Şu dükkanın adresini çıkartabilir misin?
Müdürüm burada.
Sağ ol.
Bunların hepsi bomba malzemesi. Bunu bil yeter. Polis el koymadan kaçırmamız lazım. Hadi.
Beklersek adamlar kaçacak.
Bir şeyler yapalım hadi.
İyi tamam peki hadi. Dikkatli. Teslim ol polis!
Kalın orada!
Teslim ol!
Kaç kaç kaç!
Cemal iyi misiniz?
İyiyiz müdürüm.
Nereye kaçıyordunuz lan? Konuş! Hadi!
Hocam, hocam. Nedir hastanın durumu?
Kurşun sakat yere gelmiş. Biraz uğraştıracak.
Hocam, bu adamın yaşaması lazım. Vereceği ifade çok önemli.
Müdürüm, biz başından beri sahte bir polis aracının garaja girip patladığını düşünmüştük. Öyle değilmiş.
Bombacının kullandığı araba emniyete ait bir ekip otosuymuş müdürüm.
Adamlar bombalı saldırı için polis aracı mı çalmışlar?
Aynen öyle müdürüm. Plakayı sorguladık. Beykoz ilçe emniyete ait bir araç çıktı.
Bu arkadaşlar bizim birimden müdürüm. Cemil Taş'tan ve Ömer Akif Ardıç. İkisinden de bir haber alamıyoruz.
Peki nasıl kayboldular?
En son ihbara gittiklerini biliyoruz. Sonrasında bir haber alamadık. Araç da kayıp.
O adamları kurtarmamız lazım çocuklar. İmkansız bir görev biliyorum ama o çocukları düşmanın eline bırakacak değiliz herhalde.
Nerede saklıyor olabilirler?
Hiçbir fikrim yok, bilmiyorum.
Bu kim ya?
Efendim?
Nihayet konuşabildik seninle komiserim.
Kimsin?
Ben Medar.
Medar?
Nasıl ya?
Şşş. Anlat, ne istiyorsun?
Ne mi istiyorum? Yalan yok komiserim. Hepinizin gebermesini istiyorum.
E gel o zaman. Elinden tutan mı var? Gel gebert hadi. Neyi bekliyorsun?
Acele etme. Size de sıra gelecek. Ama şimdi sırada iki memur arkadaş var.
Kim onlar? İsim ver.
Boş ver, ne yapacaksın isimlerini? Hazır elimin altındalar. Onlardan başlayayım diyorum. Ne dersin?
Ne istiyorsun onu söyle bize.
Ne mi istiyorum?
Adamlarımıza karşılık ne istiyorsun? Para mı istiyorsun? Ne istiyorsun?
Henüz karar vermedim. Karar verince tekrar ararım. Ha. Bu arada sakın bu gencoları kurtarmak için operasyon falan yapmaya kalkışmayın. Yoksa parçalarını toplarsınız.
Hanımefendi çıkmanızı rica edeceğiz.
Ne oluyor beyefendi?
Polisiz biz. Arkadaşla konuşmamız lazım.
Siz işinizi sonra bitirirsiniz. Bizim biraz acelemiz var da.
Hadi hadi kapıyı kapat.
Evet Ekber. Nihayet yalnız kaldık seninle.
Siz polis misiniz eşkıya mı? Bir durum varsa gidelim merkeze. Avukatım gelsin. Oturup konuşalım.
Bak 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 paşama bak hele. Avukatını istiyor. Başka ne istersin paşam? Çekinme söyle ya.
Baksana kaşı gözü oynuyor. Paşa korktu sanki biraz. Ha?
Bomba yaparken korkmuyordun. Şimdi mi korkuyorsun lan ha?
Ne bombası be? İftira atmayın.
Seni ne iftirası lan? Medar'a bombayı sen yapmadın mı? Senin nal buradan çıkmadı mı o düzenek? Kaçarken yakalanmadı mı lan?
Şş, bana bak bana. Senin hiçbir çaren yok şu anda. Şu an var ya senin bittiğin an. O yüzden akıllı ol ve laf dinle.
Ya efendi gibi konuşacaksın ya da çok büyük ama çok büyük dayak yiyeceksin.
Tamam. Ne istiyorsanız söyleyeceğim.
Medar nerede saklanıyor?
Tam bilmiyorum ama muhtemelen Hamdi yerinde.
Hamdi lan?
Bir büyüğümüzdür. Medar'ı sever, korur kollar. Kesin oraya saklanmıştır.
Bu sığındı dediğin adam kim? Hamdi?
İşte. Ona sığınmasa gidecek yeri yok.
Bu Hamdi radikal örgütün ağalarından. Medar'ı yetiştiren de o. Bir nevi hoca çekirge ilişkisi.
Her yerde aranıyor. Nereye kaçacağını şaşırmış durumda.
Ateş!
Siper alın çabuk. Hadi.
Herifler kalabalık çıktı usta.
Fark etmez.
Ya bunlar daha çocuk, çocuk mu vuracağız?
Cayır cayır sıkıyorlar Selim.
Kandırılmış bacak kadar çocuk bunlar ya. Onları öldürmeden alıyoruz buradan. Tamam mı?
Yat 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 yat.
Kal orada kal. At silahını.
At silahını! Yat yere, kıpırdama!
Dur!
Yat yere!
Polis! Çök!
Çök dizinin üstüne!
Çök! Kal orada!
Dur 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 dur.
Kıpırdama, kal orada kal.
Gel gel. Gel şöyle gel.
Buradayız. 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 Hele şükür.
Kaçırılan memurlarımızı bulduk.
Hanginiz Cemil, hanginiz Ömer Akif?
Cemil benim. Bu da Ömer arkadaş.
İyi misiniz? Ciddi bir yara var mı?
Yok komiserim.
Geçmiş olsun beyler. Aileleriniz çok sevinecek.
İçeride mi o it?
İçeride komiserim.
Sakın yaklaşma.
Hamdi! Teslim ol!
En ufak hareketinde kızı gebertirim. Yaklaşma.
At silahını uzatma. Adamların ya düştü ya teslim oldu. Bir sen kaldın. Bırak kızı, teslim ol. Sağ salim bitsin bu iş.
Sen benim blöf yaptığımı mı zannediyorsun? Ya bu tüpü vurursam? He? O zaman ne halt edeceksin? Tek bir kurşunla hepimizi öldürmemi ister misin?
Tamam, tamam. Tamam, gerek yok, tamam.
Ya çekilin ya hepimiz birden patlarız.
Saçmalama sakın, dur.
Yaparım lan, yaparım.
Mesut!
Bildiğiniz üzere önceki gün emniyet merkezinde meydana gelen bombalı saldırının ardından İstanbul polisi olayın sorumlularını bulmak için geniş çaplı operasyona girişmişti. Çabalar sonuç verdi ve kolluk kuvvetleri birkaç saat önce radikal örgüt üyelerinin üs haline getirdiği şu an arkamda gördüğünüz çiftlik evine baskın gerçekleştirdiler.
Açsana şunun sesini.
Baskın sırasında polise silahlı mukavemet gösteren örgüt lideri Hamdi Yalçınkaya ve beraberindekilerden kurtulan olmazken çatışma sırasında meydana gelen patlama sonucu bir polis ciddi şekilde yaralandı. Hastanede tedavi altına alınan Asayiş Şube Komiseri Mesut Güneri'ye ve ailesine acil şifalar diliyoruz.
Mesut Güneri mi?
Mesut mu dedi o?
Mesut Güneri dedi abi.
Ağır yaralı demek. Hemen işini bitirmemiz lazım.
Pardon, bir tanıdığımız buraya getirilmişti.
Acilden mi getirilmiş?
Orasını bilmiyoruz. Adı Mesut.
Mesut Güner'e.
Kendisi yanık ünitesinde. Üçüncü kata çıkacaksınız. 207 nolu oda.
Sağ ol.
Beklediğiniz şahıslar geldi. Size doğru yaklaşıyorlar.
Sürpriz.
Nasıl lan?
Bana bak, at silahını teslim ol, aptallık yapma.
Ya da delik deşik ol. Karar senin.
Şş, boşuna kaçamaz.
Canınızı seviyorsanız teslim olun.
Abi ne yapacağız?
Sen yaralı değil miydin be?
Televizyonda duyduğun her şeye inanma aslanım.
Ya çekilin ya hepimiz birden patlarız.
Saçmalama, sakın yapma, dur!
Yaparım lan!
Çıkın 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 dışarı. Geç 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 geç.
Cemil'le Ömer'i bulduk. Sapasağlamlar.
İyi bari.
Yalnız Medar yok.
Hamdi'nin yanında saklanıyor dediler. Burayı o yüzden bastık.
Her yere baktık ama bulamadık abi.
Benim bir fikrim var. Biraz zor bir plan ama işe yarayacağına kalıbımı basarım.
Anlat bakalım.
Anladın değil mi?
Anladım Mesut abi. Aynen dediğin gibi yapacağım.
Unutma, Mesut ağır yaralı.
Hakan hallettin mi?
Hallettim abi.
Ne diyorsun, işe yarayacak mı?
Galiba yarayacak. İçime doğuyor, bir bakalım.
Hadi inşallah.
Say 5'ten geriye patlatalım şu evi artık.
5, 4, 3, 2, 1.
Seni aramaktan çok sıkıldık. Sonra dedik ki niye biz bu hıyarı arıyoruz, kendi ayağıyla getirelim dedik.
Hadi yere bırak o silahı. Şansını zorlama.
Abi ne yapacağız?
Sen ne yaparsan yap aslanım. Ben teslim olmam.
İnsan daha önceden bir haber verir ya. Aradık mı da ulaşamıyoruz kimseye.
Yandı ne ya? Aklımız çıktı burada.
Ya çok ani oldu işte.
Yani işe yaradı mı? Yaradı. Sen ona bak.
Ha biz burada delirelim. Sorun değil.
Ya öyle mi diyorum ben şimdi? Aşk olsun yani.
Boş ver. Bitti mi? Bitti hakikaten.
Öyle.
Medar diye bir meselemiz yok artık.
Medar'ın ölümüne bana göre intihar diyebiliriz. O silahı bize doğrulttuğunda başına ne geleceğini biliyordu.
Ölümüne kimsenin üzüleceğini sanmıyorum. Elinize sağlık çocuklar. Zor oldu ama başardınız.
Mesut'un planı iyi çalıştı. Asıl aferini o hak ediyor baba.
Hı, evet.